Dijital Medyanın Olanaklar Dünyası C R M Medya Ajans Başkanı Sayın Ramazan Becer'i kürsüye davet ediyorum.
Şey vardı. Değerli katılımcılar, basın mensupları başta olmak üzere Pınar Hanım'a böyle bir etkinliğe öncülük ettiği için teşekkür ediyorum. Sektörümüzün gerçekten bu tarz konuları paylaşabileceğimiz bu tarz etkinliklere ihtiyacı var. Şimdi C R M Medya niye burada? Ee, hangi kimlikle burada? Biz yaklaşık yüz elli tane firmaya e, dijital alanda ve medya sektöründe hizmet veren bir ajansız. O yüzden marka denilince de akla reklam geliyor. Kendi bakış açımızdan sizlere bir şeyler aktarmak istedik ve bir hazırlık yaptık. Şimdi ilk önce aslında bugün çok konuşuldu. Marka nedir? E, marka nasıl olunur? Bunlara çok değinilmedi. Ben biraz bunlara değinmek istiyorum. İki tane tanım var. Birinci tanım biraz e, bize uymuyor. Yani inşaat sektörüne uymuyor ama ikinci tanım değeri herkesçe kabul edilmiş, benzerlerinden daha üstün nitelikli, niteliğine güvenilir mal ya da hizmet. Markanın tanımı. Bunu aslında bir şehre de oturtabilirsiniz, kendi firmalarınıza da oturtabilirsiniz. Ee, peki marka olmak için ne gerekiyor? Yani baktığımızda bir takım markalar var. Kendimizi bildiğimizden beri kullandığımız şehirler var. Bunlar nasıl marka oluyor? Bunun aslında on tane e, tespit edilen kuralı var. Bunlardan bir tanesi, bir marka ortaya çıkaracağınız zaman hedef kitleyi, doğru hedef kitleyi tespit etmeniz gerekiyor. Burada bir şehir için ben gerçekten bu e, markayı kime hedefliyorum? Yani yurt dışında yaşayan bir e, yaşlı bir kesime mi, yoksa bize turizm anlamında potansiyel sağlayacağına inandığımız bir kitleye mi? Bunu bir tespit edip buna göre bir takım çalışmalar yapmamız gerekiyor. İkincisi net konumlandırma. Ee, burada gerçekten markayı nereye konumlandıracağınız çok iyi. Yani nasıl bir e, çok iyi olmalı, nasıl bir e, kitleye gidiyorsunuz, nasıl bir e, algı yaratacaksınız, nasıl bir duygu vereceksiniz. Bunu iyi konumlandırıp buna göre bir hareket etmeniz gerekiyor. Duygu çok önemli. Bunu, bunu ben gerçekten çok önemsiyorum. Bir şeye bağlanmanızı sağlayan en, en önemli olgu duygu. Annenizi severken e, bir duyguyla bağlanırsınız ona. Ailenize bu şekilde. Bir şehre e, aslında sizi sıcak kılan şey duygudur. Yani Venedik dediğinizde aklınıza romantizm geliyor, aşk geliyor. Oraya giderken böyle bir e, ekstrem bir şeyler yaşamak için gitmezsiniz. Bir İspanya deyince aklınıza işte biraz daha adrenalin geliyor. Boğa, boğalar, e, boğa güreşleri vesaireler, bunların önünde koşan insanlar.
Ne yazık ki Türkiye bugünlerde biraz e, anılınca işte ekstrem bir takım duygular yaratıyor. Aslında biraz Türkiye olarak da bunu tam oturtamadığımızı düşünüyorum. Yani yurt dışında yaşayan birisi olarak Türkiye aklına geldiğinde gerçekten insanlar ne düşünüyor? Bununla alakalı bir stratejinin tam ciddi oturtulmadığını düşünüyorum ben. İnsan gibi markalar. E, aslında markalarda gerçekten ticaret, hepimiz ticaret yapıyoruz ve şirketlere ne diyoruz? Tüzel kişilik. Ya bir insan gibi yaşayan bir organizma aslında. Bunun bir eti var, kemiği var, bir hissiyatı var. Burada da yazıldığı gibi yani İtalya dediğimizde bir insanın e, özellikleriyle özdeşleşmiştir. İşte karizmatik, iç, içkinin iyisinden anlayan, sıcakkanlı, karizmatik, çapkın biraz gibi gibi. Bunun gibi bir insanın özelliklerini bir şehre de verebiliyoruz. Heyecan verici deneyim yaratan, buna son zamanlarda örnek Dubai. Bu kendi markanız için de olabilir. Bir proje çıkarıyorsunuz. Yani bu projeyi ortaya koyarken aslında yapmanız gereken veya sormanız gereken, ya ben bir marka yaratıyor muyum dediğinizde bu on maddeyi tamamlıyorsa gerçekten bu bir marka oluyor. Ve bir şehri de e, bu kimlik ön plana çıkarabiliyor. Bunun için ben son zamanlarda e, London'daki, Londra'daki e, Golden Age mesela Big Ben'den daha sonra yapılmıştır ama önüne geçmiş durumda şu anda. Gittiğinizde bir kilometrelik bir kuyrukla karşılaşabiliyorsunuz. Çünkü size ekstrem bir şey yaratıyor. Yani çok yüksekten şehri panoramik bir şekilde izlemenizi sağlıyor. O yüzden e, aslında hani bazı şeyler ya çok önceden yapılmış, bir obje haline gelmiş, biz bir şeyi, treni kaçırmışız. Böyle bir şey de yok. Bir an önce aslında harekete geçilip böyle bir obje, böyle bir şey, böyle bir e, farkındalık yaratılıp Türkiye'de de bir e, markalaşmada bu tarz bir adım atılabilir diye düşünüyorum. Memnun müşteri sayısını artırma. Bu işte işletmeler için e, çok basit bir şekilde uygulanabilir şeyler aslında. Yani rutinde taahhüt ettiğiniz şeyi müşteriye verdiğinizde müşterinin memnun, memnun olması. Bir ülke içinde bu e, oraya gelen turistlerin iyi ağırlanması, işte taksiye bindiğinde kazıklanmaması. Ben birçok ülkeyi gezdim. E, aslına bakarsanız bu taksi terörü her yerde var. E, ama öyle bir yansıtılıyor ki sadece Türkiye'de varmış gibi. Ele almamız gereken memnun müşteri, yani buradan giden kişilerin bizim hakkımızda güzel şeyler söylemesi. Biz şimdi pazarlamacıyız, reklamcıyız ve şu ana kadar bütün edindiğimiz, yaptığımız bütün reklamlarda gördüğümüz tek bir şey var. Hala en önemli unsur referans. İnsanlar sizi refere ediyorsa siz bir markasınız. Yani kötü referans da sizin marka olmanızı lekeleyen en önemli unsur. Hayal kırıklığı yaratmayın. Bir marka için e, gerçekten marka değerini oluşturduğunuz o ilmek ilmek dokuduğunuz bu ülke içinde böyle, sizin markalarınız içinde böyle e, yarattığınız markayı bir anda yaptığınız bir yanlışla bir kitlenizde hayal kırıklığı yaratıp o markanın değerini bir anda yüzde elliye indirme şansınız var. Bunu da son zamanlarda yaşadığımız örnekleri gözümüzün önünde.
Pardon. Uzun vadeli plan, bu en büyük sorunumuz ülke olarak, firmalar olarak. Açıkçası benim çalıştığım, gördüğüm, konuştuğum herkes de bu projeyi satayım çıkayım veya ülke olarak ya işte ben zaten çok kısa bir süre bu koltukta oturacağım, sonrası beni çok da ilgilendirmiyor. Birazcık en büyük sorunlarımızdan birisini de ben bu görüyorum. Uzun vadeli plan yapmıyoruz. Bir sonraki projeme nasıl hazırlanıyorum? Bir sonraki belediye başkanı geldiğinde veya başbakan geldiğinde bu ülkenin sadece benim dönemimi değil de bir sonraki vizyonlarını da düşünsün diye adımların atılması bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi. Trendlere göre strateji, biraz e, burayı gerçekten iyi kullanmak lazım. Belli dönemler, özellikle sosyal medyanın geliştiği günlerde. Şimdi az önce Reha Bey de örnek verdi. Ben bu markalaşmayla alakalı Türk Hava Yolları'nı gerçekten Türkiye'nin bir tık daha yukarıya taşımasında bir örnek olarak görüyorum. Ee, son gittiniz mi bilmiyorum, yani Superman Batman'e karşı filminde. Yani görmüş olduğum sahne şu anda dünyada milyonlarca insanın izlediği ve çok uzun bir süre orada Türk Hava Yolları'nın, yani Türk kelimesinin geçtiği bir sahne ve hedef kitle olarak da aslında güzel konumlanmış. Yani bizim için şu anda turizme gelebilecek, turizmde ayak uydurabilecek kişilerin hedef kitlesi olan bir yerde Türkiye'nin böyle bir yer alması benim açımdan çok doğru bir strateji olarak gözüktü. Her ne olursa olsun yurt dışında nereye giderseniz gidin Türk Hava Yolları'nın bir ofisini gördüğünüzde, bir reklamını gördüğünüzde aslında o Türkiye'yi temsil ediyor. Biraz da aslında bunu bizim markalarımıza odaklarsam yaptığınız projenin bir kısmını da bir marketing bütçesi olarak farklı yaptığınız bir şeyi de yurt dışına odaklayarak yaparsanız ve bunun içerisinde de İstanbul objeleri veya Türkiye'nin marka değeri oluşturabilecek noktaları baz alırsanız aslında hem kendi markanızı güçlendirirken de kendi ülkenize de bir yatırım yapmış oluyoruz. Bunu Türk Hava Yolları gerçekten çok başarılı yapıyor. Bir önceki reklam filmlerini de izlemişsinizdir. O İstanbul görüntüleri, işte dronlarla geçen, işte e, bizim kültürümüze olan vurguları gerçekten şu anda bir Türkiye algısı yarattı. Dijital ortama taşının. Şimdi biraz böyle reklammış gibi gözükecek ama gerçekten e, internet dünyada şu anda hakim pozisyonda. Biraz e, hem Türkiye'nin hem firmaların burada çok geride kaldığını düşünüyorum. İnternet dünyası çok hızlı gelişiyor. Burada da biraz istatistikler vereceğim hızlıca. Çok da zamanınızı almadan. <coughs> Türkiye'de dijital yetmiş altı milyonluk bir ülkeyiz. otuz yedi milyonluk aktif internet kullanıcımız var. Bu çok ciddi bir rakam. Sosyal medya kullanımı kırk milyonun üzerine çıktı. En son benim annem altmış iki yaşında, Facebook'ta şu anda çatır çatır mesaj atıyor, bana yorumlar yapıyor falan. Artık dedim ki herkes Facebook'ta. Herkes sosyal medya kullanıcısı. Mobil bağlantılarda e, altmış dokuz milyona çıkmış durumda. Mobil gerçekten hayatımızın bir önemi. Aktif mobil sosyal hesaplarsa otuz iki milyon.
Senelik büyüme, İnternet kullanıcısı her sene yüzde on büyüyor. E, sosyal medya hesapları yüzde on büyüyor. Mobil geçen sene Ocak'tan bu yana yüzde dört büyümüş. E, sosyal medya hesapları ise yüzde on yedi büyümüş. Medyada, medya ile harcanan zaman, aslında bunu hepiniz de e, gözlemliyorsunuz. Sabahleyin ilk kalktığımızda yüzde doksanımız artık cep telefonuna bakıyoruz. Akşam birisi bir şey yazmış mı? Bir şey olmuş mu? İlk sosyal medyada gece kimler ne paylaşmış? Hepimiz bunu artık e, ayak uydurduk ve burada yaşıyoruz. Ortalama günlük bilgisayar veya tablette internet kullanımı dört saat otuz yedi dakika. Yani bu kadar bir büyük bir süreyi artık bilgisayarlarda, tabletlerde, cep telefonlarında geçiriyoruz. Mobil telefonlarda ortalama iki saat elli bir dakika. Burayı çok detaylı gör, geçmiyorum. Aktif sosyal platformlar, Facebook şu anda birinci sırada, WhatsApp ikinci sırada, Messen-, Facebook Messenger üçüncü sırada, Twitter. Burada gördüğünüz gibi aşağıya geliyor. Burada size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Yani şu ana kadar yaptığımız sunumlarda en çok dikkat çektiği için söylüyorum. Ee, Google gibi, Facebook gibi sosyal medya alanları genelde insanların uzun vadeli ve orta vadeli ihtiyaçlarını tespit edip onlara en yakın reklamı, en uygun reklamı göstermek için algoritmalar kurar. Facebook bir adım attı ve WhatsApp'ı satın aldı. Satın aldıktan sonra şu anda buradaki yazışmalara göre sizin ilgi alanınızı belirleyip bu taraftaki yaptığınız işte arkadaşınıza bir ayakkabı fotoğrafı gönderdiğinizde Instagram'da ve Facebook'ta size ayakkabı reklamı göstererek kısa vadeli ihtiyaçlarınızı tespit edip ve bunu karşılamanızla alakalı size çok e, efektif bir reklam sunuyor. O yüzden sosyal medya kanallarının ve Google'ın e, buradaki etkinliği inanılmaz boyutlara geçti. Buranın farkındalığını anlamamız gerekiyor. Artık tek ekran kullanmıyoruz. T V alışkanlıkları eskiden kumandanın sahibi evin kralıydı. Baba nereye açarsa herkes orayı izliyordu. Artık böyle bir dünya yok. Babanın izlediği şey bizim hoşumuza gitmiyorsa alıyoruz elimize tabletimizi, başka bir şey izliyoruz. Takıyoruz kulaklığımızı veya odaya geçiyoruz. O yüzden internet kullanımındaki erişiminiz T V'deki erişiminize göre çok çok yüksek. Burayı unutmadan, burayı atlamadan buraya göre yeni stratejiler oluşturmak hem firmaların hem de şehirlerin, ülkelerin yeni stratejileri olmalı. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun.
Sayın Becer, size de çok teşekkür ediyoruz. Sahnede zorlamıyoruz sizi, bugün anısına bir plaket takdim etmek istiyoruz. Değerli misafirlerimiz, çok teşekkür ediyoruz. Bir saat sürecek olan öğle yemeği aramız başlamıştır. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.